Konuşan, her hızlı konuşan yalan söylediği ihtimal yoktur. İşte ağzını yüzünü oynamak, kıpırdatmak, yüzün kızarması falan. Ya zaten adam öyle bir eğitimden almış ki toplum içinde konuşamaz. Şimdi ben ilk asistan oldum. 15 gün sonra falan hoca dedi ki bugün derse sen gireceksin. Derse girdim. Gömlek vallahi ne oldu biliyor musunuz? Çıkana kadar. Ben terlemem normalde. Su, su. Hele ilk 15 dakika. Ondan sonra dedim ki oğlum benden daha mı geliyor falan. Ondan sonra öğrendik. Bir de şimdi asistana diyorum geçen işte buraya geleceğim ya. İşte önümüzdeki hafta, hafta işte pardon İspanya'ya gideceğiz. Diyorum ki sen derse gir. Tamam ders yapacağım, öğreneceğim. Hocam nasıl anlatacağım da böyle başladı şey yapmaya. Ben biliyorum ki asistanlar vardı derse girerken ağlardı biliyor musunuz? Hoca diyor. Ağlardı. Ben ne yapacağım diyor bilmem ne falan diye. Şimdi umurumuzda bile değil.
Dan diyeceksin, o da gidecek.
Yok ama şimdi öyle yani. Şimdi bak gerçekten ilk derse girdiğimi hala unutmam. Bunu örnekle veriyorum. Yeminle bu ya ben terlemediğim halde her tarafım terledi. Uf.
Nereden geliyor bu eksik?
Nasıl?
Nereden geliyor bu eksik? Neyi eksik yapması lazım?
Ya biz şimdi oraya girersen bizde özgüven sorunu vardır. Bizim yetişmemiz farklı.
Genelde
Yani ben başta ne söyledim? Çoğunluk sidikli diye belki aşağılandı. Çoğu bilmem şöyle diye, şudur, şudur diye. O kendini sevmekti. Oraya falan girmiyorum zaten.
Buralarda zaten herkesin başına şey.
Biz de aynı şey.
Yani şu an yeni insanlar ne yapsınlar da olması.
Yeni insanlar diyorsun. Alışma yapacaksın, alıştırma yapacaksın yani.
Alttan gelenler.
Alttan gelenler yok, alttan gelenler de çok farklı şeyler yetişiyor çocuklarda. Çok farklı onlar. Onları biz onları anlamıyoruz. O şimdi başka o X, Y, Z kuşağı diyoruz biz ona genelde iletişimde.
Siz tabii anlamıyorsunuz başkanım.
Mesela şu andaki çocuklar Z kuşağı dediğimiz. Hatta Z artı kuşak dediğimiz kuşaklar var. Mesela benim çok hoşuma gidiyor. Z kuşağı sorguluyor. Biz 80 kuşağıydık, X kuşağıyız. Hani biz yine şans. Bizden sonra bir kuşak oldu. Ara kuşak dediğimiz. Ben o kuşağı sevmiyorum. O kuşak çünkü asosyal yetişti, başka bir formatta yetişti. Şu anda kuşağı ben beğeniyorum. Niye? Çünkü bu çocuklar hem Commodore vardı biliyorsunuz. Onu görür gibi yaptılar. Ondan sonra hemen bilgisayara ve son model şeye geçtiler. Bu çocuklar sorguluyor. Şu kuşağı ben çok beğeniyorum. Ama eğitirsek. Daha özgüvenli şey. Bilmiyor zannediyorsun, biliyorlar.
Bunlar bir yere gitmezler. Memlekete gidiyor.
Yok gitmez bir yere ya. Siz varsınız, biz varız yani. Ama tabii ki bu şeyle, teknolojiyle ve iletişim çağıyla alakalı çok seviyor kuş. Ama eğitirseniz arkadaşlar. Ya biz tabii ki ben üniversitelerin o konuda eğitimini beğenmiyorum. Birazcık biz PT'leştiriyoruz.
Tabii toplumsal yargıda, kitle iletişim araçları zaten oraya girersem zaten arkadaşlar hem yönetiyor, hem toplumu değiştiriyor, hem dönüştürüyor. Ben size bir örnek vereyim. Dergi. Cosmopolitan dergisi vardır biliyorsunuz. Bir dünyada aşağı yukarı 160 dilde falan yayınlanır. Yani çeşitli 85 ülkede falan çıkıyor. Aynı dergi. Resimler aynı. Yazılar aynı. Tabii farklılık şu. Gidip de Türkiye'de Müslümanlık aleyhinde bir şey yazamazsınız. Ama öbür ülkede yazarsınız. Hindistan'da inekler aleyhinde bir şey yazamazsınız. Onun ideali şu. Toplumu Amerikanlaştırmak. Niye? Herkes aynı kültüre sahip olursa altına yatan sebep olur. O zaman dünyada barış olur. Bence değil o. Sebebi ne? Sebebi tabii canım ekonomik. Ekonomi anlamazsanız hiçbir şey değil. Yani dünyada bütün olaylar, hani diyorsunuz şu gidiyor, bu gidiyor. Yani global küresel ekonomiyi anlamadan zaten çoğu şeyi çözemeyiz. Yani iletişim ayrı bir konu arkadaşlar. Kitle iletişim araçlarının işleyişine girersek, medyanın işleyişine o çok saatlerce sürür, çok da tartışma götürür. Bu arada şu yazıları okurken birbirinize öyle davrandınız mı arkadaşlar?
Yok hocam, kimse davranmıyor.
Okumadınız mı? Aslında onu okuyacaksınız, öyle davranacaksınız yani. Onun anlamını şey yapabilirim ama tabii o zaman istiyor. Aşama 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 aşama. Bir aşamada onu yapacaksınız. Hadi sohbet edin falan. Biz biraz hızlandırıp şey yaptık. Yani kitle iletişim araçları maalesef öyle dönüştürme şeyi de vardır. Bu biraz daha farklı bir konu arkadaşlar. Şimdi bedenle ilgili bir sürü şeyler var arkadaşlar. Ben hemen kestirmedim. Ayaklarını sandalyenin arkasına koyuyorsa bir insan ne anlama gelir?
Bir yerden çekmiş o ayarlanmış.
Yok, başka bir olay. İletişim olarak ne anlama gelir? Evet, başka? Özgüven olabilir. Bakın, sıkılmışlık da olabilir. Özgüven de kendine güven de olabilir. Yapım istiyorsunuz arkadaşlar. Genelde sıkarsa gideyim şuradan falan. Aynı şekilde ayaklarını arkaya atıyor. Yine aynı şekilde. Burnunu tutuyor. Ne anlama gelir? Başka? Olabilir, koku da olabilir. Ama sıkılmışlık anlamına gelir ya da düşünüyor anlamına gelir arkadaşlar. Bazı insan burnunu tutarak düşünür. Bilmem. Onu sen işte bak diyorum ya, kestirmeden gidersen yalan söylemiş olur. Çünkü insana göre değişir. Ama genelde burnu tutmak erkekler için şeydir. Düşünme, konsantrasyon çabası. Diğer mesele, göz teması kurmayan insan. Ne anlama gelir? İlgilenmiyor anlamına gelir. Ha ha konuş ya. Sen de konuşuyorum ya. Nasılsın, iyi misin? Böyle ha. İyiyim iyi. Ha. Nasıl gidiyor işler? İyi işte falan. Böyle ondan sonra ne düşünürsün?
Hala inanmıyor. Ben tabii ki arkadaşlar göz teması diyorum ya, saatlerce anlatılmış yani. Diğer şey elleri ovuşturuyor ya da kolları kavuşturuyor. Rahatlık da olabilir. Ha, evet öyle. Bir de ama ukalalık da olabilir arkadaşlar. Yani hem kendine güven de olabilir, öbür taraftan iletişime kapalı anlamı da olabilir. Elleri ovuşturmak da öyle mesela işte. Nedir? Ha böyle ovuşturmak var. Bir de yani sıkıntıya girdik. Efendim işte başka anlamına geliyor.
Hocam bir şey var. Sandalye dönüşüyor. Mesela sandalye burası Türkiye'de. Darda oturuyor. Sandalyenin tersine oturuyor. Kolunu böyle atıyor. Bu nasıl bir şey?
Hala oturur hocam. Kırşehir'de de hala Konya'da eski tahta sandalye var. Biliyor musun? Öyle otururdu yani, otursun.
Kolunu böyle oturuyor.
Öyle. Tabii. Ona kendisi belki güvenceli hissediyor. Başını içine çekiyorsun, omuzları kaldırmıyorsa yani. Bu nedir arkadaşlar? Şeydir. Ürkeklik, çekingenliktir ya. Sen kendi eleman yanında çalışan eleman böyle şey yaparsan, ya oğlum şunu yapar mısın? Ayakta yaparsın. Ya o yüzden. Öyledir ama şimdi o zaten ipucu veriyor zaten şöyle. Ya şunu yapar mısın, şunu getirir misin? Hadi oğlum bir şeye git ya, mahalleye git ya. Hadi be ne gideceğim. O seni yönetir. Kalemle oynuyorsa, vücut öne eğiliyorsa, mesela şeydir genelde vücut üstüyle öne eğilmesi bir dikkat, konsantrasyondur arkadaşlar. Çoğu zaman yanlış anlaşılır ama. Parmak göstermek, siz, bakın kötü bir şeydir, parmak gösterilmez arkadaşlar. Adam birisi böyle parmak gösterdi de darbe oldu Türkiye'de. Bahanesi o dediler biliyorsun şöyle parmak. Tehdit olmuş dedi. Şöyle mi? Bu güven şeyidir ya. Ama tabii ukala da var falan şuna falan yani. Cep rahatlıktır. Hani şu eli mesela onu söyleyeyim. Ellerle ilgili şu vardır arkadaşlar. Elleri kullanmak hemen sona gelecek. Eller zaten hani eller diyor ya kalbin aynasıdır. Ellerle vücudun en fazla konsantre ya da birlikte hareket şey ellerdir. Gözler ve eller. Eller o yüzden kullanamıyorsan saklayın gelir. Eğer siz bir şeyi abartıyorsunuz, ben asarım keserim diyorsunuz. Eller de böyle. Ben asarım keserim. Yok ya, kimse inanmaz. Bak el. Ha adım mülayim diyordu ya bir ara. Sert olsan kaç yıl bir siyasette girdi. Eller arkadaşlar, yeminle şu eller var ya, eğer kullanamıyorsan saklayın gelir. Bizim futbolcular bir ara Avrupa'da sürekli kırmızı kart görüyordu. Niye? Elleri konsantre kullanamıyordu, bakışı kullanamıyordu. Adam faul yapıyor. Ondan sonra gidiyor itiraz ediyor. İtirazda bir şey var.
Tabii niye? Çünkü ders verdiler. Ya Acar Baltaş çok ders verdi arkadaşlar, onları biliyorum o dönemde. Ve aslında şeydir, milli takıma maça çıkmadan önce bunlar hep önemlidir biliyorsunuz. İletişim dilidir. Önceden biz haklıyım, haksızım, sonra adam bizim hakemler gibi diyor ki işte Fenerbahçeliymiş gösteremez, Galatasaray'mış değil adam. Kürt kırmızı kart sonra çok ders verildi. Hem konsantrasyon adına hem de arkadaşlar bu beden dili adına. Çünkü böyle gittiği zaman adam diyor ki ya savunması sana bir şey yapacağım. Öyle geliyorsun böyle böyle. Bizim Burak falan öyle biliyorsun. Tak. Ondan sonra Rıdvan ne güzel penaltı aldı değil mi? Ne güzel de başkaları penaltı yapıyor. Penaltı yaparken bile arkadaşlar masumane yaptı mesela. Kırmızı kart göstermez ya da sarı kart. O yüzden hepsinin anlamı var. Elleri yumruk yapması. Üstten yukarı kaldırıyor böyle falan. Ne bu arkadaşlar? Düşünme anlamında olabilir. Beğenmeme anlamında olabilir. Bakın hep çok yönlü. Sık sık gözlerini kırpması. Eğer hastalık yoksa arkadaşlar ne anlama gelir? Düşünmüyor. Tik tik tam o yani rahatsız yoksa. Aslında o da şeydir biliyor musunuz? Çekingenlik, kendine güvensiz göstergesidir. Bazen rahatsız saymıyorlar. Çünkü bazısında vardır arkadaşlar. Tiki vardır ya da başka bir rahatsızlık. Vücudun üstünü geri çekiyor. Ondan sonra kaşlarını kaldırıyor. İki kaş, tek kaş. Aa, bak ne o? Kızgın da olabilir. Ama kızgın genelde öfke kaşların birleşmesidir. Tabii. Tabii kaşları kaldırması nedir? Hayret, şaşma gibi göstergeler olabilir. Şöyle hele bir de şey yaparsa. Şurada bir beyefendi yaptı mesela değil mi? Siz yaptınız ya. Parmağı ağzına götürmek, parmağı ağzına tutmak gibi arkadaşlar. Bunların hepsi nedir? Ayaklarını sallaması. Biraz sonra sallayacaksınız, sıkılacaksınız çünkü. Ona çalışıyorum ben zaten. Kollarını hareket ettirmesi, parmaklarla tempo tutması. Bunlar hepsi sıkılganlık arkadaşlar. Söylediğim gibi. Vücudun dönmesi. Derste zaten anlarsınız. Şimdi bizde dersler öyle şey değildir. Çoğu biliyorsunuz sosyal bilimlerde derse girersen ders bazen 40 dakika sürer, bazen 20 dakika, bazen 1,5 saat. Eğitime derse gittim. Sınıfa bir girdim. O zaman işte yeni asistan hocanın yerine gittim. Şak ayağa kalktım. Lan dedim, ne oluyor? Hepsi sınıf ayağa kalktı. Sonra 45 dakika oldu. Dedim bir daha kalkmayayım. 45 dakika oldu. Zil çaldı. Zırr, çocuklar gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? Hocam biz çıkarız. Ya çoğu sosyal İBF'de okuyanlar bilir yani. Hukuk İBF'de yoktur. Zaman yönetimi yoktur arkadaşlar. Nedir? Konu bitene kadar. Hani laf laf açar. 40 dakikada sürer. 2 saat sürer bazen. Bazen 20 dakikada biter. Falan. O yüzden öğrencinin sıkıldığını nereden anlarsınız arkadaşlar? Tabii bizim derslerde sıkılma şeydir, daha uzun süredir. Ama bir yabancı dilde kaç dakika biliyor musunuz?
20 dakikadan sonra hepsi bitiyor. Matematikte biter. Hadi bu konularda reklam arıyorsun. Özellikle benim konum şans yani. Araya reklam arası, uygulama yaparsın, ne yaparsın. Sıkıntı olmuyor. Ama şeyde diğer derslerde arkadaşlar düşünsene mikro iktisat falan aldık. Öf. Ya da kuram dersine girince bizde öyledir. İletişim kuramlarına girersin. Öğrenci sıkılır böyle. Kafa oynar. Valla vücut dönüyor resmen bak şu kapıya. Vücut hani özür dilerim ama leş kargası gece yatarmış sabaha doğru derler ki.